Elimi ısırın ya.
Isırttım Ali.
Vallahi etimi soyup soyup bunu.
Burada burada. Selamun aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biz şöyle cümbür cemaat kendimizi dışarı attık. İki tanesi ahurda. Dört tanesi burada.
Ağza bak ağza. Ağza bak. <laughs> Vermiyor.
Şurası elma veriyor onlara. Poşette elma vardı.
Ver. Ver oğlum ver. Ver gel. Gel. Bak bak. Bak. Ver.
Şirine çağır Şirine.
Şimdi gel. Gel oğlum gel. Elimi ısırdı ya. Bak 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 bak.
Küçüğü de saldık paşayı. Paşa anasını hep emdi.
Şirin al ha. Şirin. Ha. Aferin benim akıllı kızım benim. Akıllı akıllı. Akıllı akıllı şey benim. Platini. İşte bunlar böyle arkadaşlar. Böyle böyle.
Çiçeği vermedin hiç.
Hı?
Çiçeği vermedin.
Çiçek mi? Siz şöyle bir gidin bak. Hadi. Şş, gidin. Ver çiçek ver. Ver. Al. Hop dedik. Çiçek biraz nazik yaptı.
Evet. Şirin'im. Şirin de anne olacak arkadaşlar. on birinci ayın yirmi üçünde günü son. Girebine kes kes. Poşet benim elimdeydi. Adefimi dolanmaya başladılar. Şurası dedim ki şurası al şunu yedir şunlara.
Elimi sırma bak, demin elimi sırdın. Tamam tamam yürü. Yeter. Öbürleri de öyle. Öyle herkesin ha, göz hakkı var.
Göz hakkı var.
Herkes görüyor.
Az onun gözlerini sev bak nasıl yapıyor bak.
Ana.
Yani var ya yumuş yumuş ettiriyor gözlerini böyle. Sabahça seviyem ya onu.
Ya.
Kızım. Püsküllü kızım benim.
Tamam. Kesti. Dili gitti bunun bak böyle severken.
Yıldızım benim. He. Severken öyle yapıyor.
Şirin sen de mi geliyorsun? Hı.
Ötekini de salsan yayılırdı yalnız.
Tamam.
Güneşi.
Güneşi de öbürü bir sefer Yavuz kalacak, koparacak oraları.
Bağırı değil mi?
Ya bir daha uğraşamam ona. Bunları böyle kaşıyacaksın, seveceksin. Zaten eskiden, eskiden beri ben zaten çobanım zaten. Eskiden çobandım arkadaşlar. Bunları böyle hep severdim böyle. Güzel yine yıkardım. Ama yine seviyorum. Yine yıkıyorum bak.
Ha.
Dışarıyı özlemiş Şirin nasıl otluyor.
Demiş.
Poşet.
Ama poşette kafası.
<laughs> Bırak bırak sevmiyor. Hayvan ot yesin.
Hı. Yürü bak. Hadi yürü. Tamam tamam yürü. Hadi yürü. Hadi hadi. Hadi bakayım. Gene gitmeyen yanımdan ya. Bizim ufaklı ne alem?
Ne bileyim ben. Em, emdi vallahi sen oraya almaya gidin çekemedim altından.
Ufaklı bir şeyler yiyor orada bak. Gidin alaya doğru yiyin yiyin. Ama var ya şu şunu bir kurtarayım var ya. Vallahi biz bunu hayatta tutamayız.
Nerede tutacağım belli olmaz. Onların gideceği yer belli zaten Şükrü.
Bak, bak, yürü bak, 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 bak.
Onların adresi belli.
Yürü lan, bak, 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 bak. Şimdi gel. Hadi bakalım, yürü. Gel, gel, gel.
Değil mi? Yesin o şey kenarlarda ot var yesin. Seni bekleyecek değil hayvanlar. Geri.
Yürü.
Geri.
Yürü, yürü.
Geri. Gitmiyor bakayım. Elma var çünkü burada.
Malzeme var, yürü.
Ee,
Gel, yürü bak. Gel, gel, gel.
ufaklığı da saldı.
Ha? Al da, ne kadar kibar.
O çürüyse yemez o. Çürüyse yemez.
Yok yok kibar. Al sen ya ben çek.
Çürük diye yemez.
Gel. Bak bak. Buna bak buna. Bu var ya ufak ufak şey. Ufak olmuş bak. Yer mi acaba böyle?
Yer ben niye yemesi?
Bakayım. Hakikat yedi ha. Uğuttu vallahi.
Nasıl uyuttu?
Hav hav diye. Merak etme, biz hayvanlar dok salıyoruz. Hayvanları az salman lazım.
E ben sana dedim sabah. Saman koyma Şükrü önlerine.
Bak şuna bak. Hiç durmuyor bir yerde.
Ne yapıyorsun Şükrü? Avacı mı soyuyorsun?
Ay ya.
Eh?
Ağaç şey vallahi. Yeşilliğe baksana.
Değil mi?
Sanki yeniden şey geldi, ilkbahar geldi sanki. Şuna bak. Yağmur yedik ya.
Tevek almış ağacı. Gelseler de yeseler ya kızlar. Ne güzel taze gene değil mi?
Ay ya çok taze. Şuna bak. Yerler de bunlar şimdi.
He. Mehniye dolduracaksın ki var ya çöpü kalmaz.
Ya.
Dışarıda yemezler hazır da. Mehniye dolduracaksın onu. Geliyor mu?
Baksana.
Anam sivri mi var? Ne var bugün?
Ne?
Sivri.
Öyle bir şeydi ya.
Ellerimi ısırdı sanki sivrisinek.
Bir sağlık ocağını orayı bulamadılar ya.
Çıldırıyorlar.
Onun için yapıyorlar.
Ya, anladım.
Eldiveni var da niye elini takmadın?
Hani eldivende de şey ya.
Ne?
Hemen kurunca adam parmakları girmiyor içine o.
Bak bak. Şirine bak bak. Çiçeğe neler yapıyor bak.
Açalım bir.
Eyvallah. Daha var mı bunda? Bu kurur zaten. Kurur, bırak onu, çekme bırak. Kurur, kökünü kesmiş, kesmişsin ya. Aa, o fındıkta da var. Onlar da al bağlı.
Nerede?
Daha. Aa, orada hep var oraya doğru.
Bakın içine var ya.
Eve götürürüz de mehnilerine koyarız. Dur lan dur dur. Bende süt yok bende. Bende süt yok bende bende bende. Bende bana hep kapatıyor. Bu var ya bu bu. Aa, bu küçük adam var ya, bana hep kapatıyor bu bu. Heh.
Ama çok tatlı ama.
Paşa da öyleydi. Bu, bunun abisi de böyleydi bana.
Tatlı değil mi?
Heh.
Ne abisi?
Küpeler de var bunun.
Paşa değil mi?
He. Bunun abisi de böyleydi vallahi.
Ama abisi adam verme ne yapalım ya. Hayat böyle Melek Hanım.
Bizim malımız böyle arkadaşlar. Bakın bahçede böyle.
Bak böyle böyle.
Bak aha. Böyleler bunlar. Siz otlasana otlasana.
Ne diyormuş çıkmadı ya.
Hazırcılar sizi.
Hazırlar mı?
He. Hem böyle bahçede temizlik yapıyoruz. Hem de hayvanları. Vallahi onlar biz oturuyoruz, onlar da yanımızda dikiliyorlar. <laughs> Güya otluyorlar. Önceden ben buraya fasulye dikiyordum arkadaşlar. Bura benim fasulyelerimde. Geliyordum buradan yine bir sepet fasulye topluyordum. Hem Şükrü.
Aynen öyle. Şimdi yapacağız Melek Hanım? Başka bir şey yok.
Ispanak falan güzel oluyordu burada. Oraya kökten vur tikenin.
Havasına ya.
Hmm, orman olmuş.
Hemen bak hemen orman oluyor. Temizledim ama ya.
Şöyle bunu anasıyla böyle arka arkaya üç dört gün sal. Bu artık alışır böyle, biliyor musun?
Biz de öyle yapıyoruz artık. Çaresi yok.
Hmm. Ey.
Ya. Ya baksana ya.
Aa, o tevekleri de al Şükrü burada.
Ha?
Tevekleri al.
Yemiyor görüyor musun?
Yok ben dedim ya sana yemez diye. Şirin Hanım geldi.
Şirin abla, Şirin abla yeme. Şirin. Al bunu.
At oraya. Ha. Hazırcı Şirin.
Yemiyor, o da yemiyor.
Ben sana dedim ya ahırda yerler onlar.
Ne yapayım? Şimdi ne oldu?
Bugün havalar çok güzel arkadaşlar. Vallahi. Bu güzel günü bunlarla beraber geçirelim bugün dedik ama. Bunlar da bizi dinlemiyorlar. Niye dinlemiyoruz ki bizi? E? Niye dinlemiyorsun ki sen bizi? Sen ne şımarık kızsın böyle ki? Bir de anne olacaksın. He mi? He. Gel. Gel. Gel seveyim gel. Gel gel gel. Kuzum benim gel gel gel. Evet yapma. Yapma. Yapma ne? Hele hele hele. Küçük ya hemen boyuna biniveriyorlar.
Yap öyle ya. Ne şey öyle.
Sarmaşıkla fındığın tepesini almış vallahi. Bir de öteki ocakta da var Şükrü.
Evet, bu temizliğin başı temizlen çalıştık. Ha gitti kabağı ye bak gördün mü?
Yer.
Evet.
Gözü ondaydı zaten.
Gözündeydi. Doğru söylüyor.
Gözü ondaydı Şükrü.
Vallahi dibi bile kurumuş bunun ha.
Değil mi?
Bunun üstü değil dibi bile kurumuş vallahi.
Öyle koy bırak diye doğru koy.
Ha.
Aa ona, aha onların birisini.
Bu ne? Ha kurumuş ya bu.
O böcek yaparmış biliyor musun?
Vallahi kurumuş şimdi.
Elin şey yap bakarsın. Ördekler bağırıyor. Bizi almadınız diye. Hele yaprak yemesine. Nazik, nazik, nazik. Yesem mi, yemesem mi? Hele. Alışmışlar arkadaşlar hazıra vallahi. Yedikleri önünde, yemedikleri altlarında bunların. Yani. Şurası da ördekleri, tavukları da saldı. Onlar da dedik otlasınlar. Yediniz mi kabağımı? E gözü uzundaydı sahte.
Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Hele. Ördekler otlamıyor. Burunları hep yerde. Hep burunları yerde bunların. Neyse. Burada bayağı bakın. Yine doğranmış alafları var hayvanların. Şükrü kovayı gelseydin alırdık ya buna. Ha buradalar. Hindiler gelmedi. Hindiler diyeyim gelmedi.
Gel gel.
Çuval mı getirdin?
Gel. Gel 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 hadi gel.
Kovaya daha kolay olur diye.
Gelmiyorlar hindiler ya.
Yok.
Korkak mı oldu, ne oldu?
Mallar burada ya, onun için gelmiyorlar.
Kim?
Mallar burada ya.
Mallardan korkuyorlar.
He. Aha bunlardan birisini alalım şimdi. Ahırda bir tane bir şey kalmıyor arkadaşlar. Hepsini eldiven taksana şuraya.
Abi.
Hepsini yiyorlar vallahi.
Yine bir buradan bıraktım acaba?
Burada aşağıda girip.
Hmm. Bu hemen elimi kesti bak.
Keser. Hemen keser. Isıcak da kızdı ha.
Hiç sorma ya.
Tamam lan. Anam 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 ördekler.
Git!
Alo.
Git! Yapma şunu!
Onlar ne sanıyor ki?
Ne diyeyim ya? Ne diyeyim, ne ne?
Yürekleri yarıldı. Anam. Şöyle şöyle ezer.
Ana, bu evde uçuyor ya.
Onlar ne olarak görüyor ki? Anam nasıl korktular.
Gel.
Korkma yavrum korkma. Hay, hay, hay. Eve kaçıyorlar. <laughs>
Hadi gel.
Eve kaçıyor. Bırak bırak devam gitsinler değil mi?
Korktum hadi gel.
Çok korktular ya.
Gel gel. Dur bakayım gel.
Ana. Değil mi? Bir de sen kovalama şu şunları.
Bak maşallah mı?
Büyüğünü yakalayamadın ki. Geveziyi yakaladın geveziyi.
Gevze. Ay tamam gel. Ha, tamam. Ha. İşte no. No tatlıcı.
Geveziyi bana ver az.
Çok.
Anam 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 anam. Anam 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 anam. Siz korktunuz mu lan ya?
Hindilere bak, şiştiler.
Siz korktunuz mu ya? Siz çok mu korktunuz ya?
Ha, elimi deldi.
Şirin sizi korkuttu mu ya? E? Ben korkutmuyorum, ben seviyorum. Annem ben seviyorum. Gevezem benim.
Nasıl korktular?
İndiler bak indiler. Baba nasıl şişti bak.
He. Kabarama kabarama kabarama.
Bana şişti bak. Bak. Bak.
Birisi dişi. Ne istiyorsun benden ya? O bakış nasıl bakış ya? Nasıl bakış o yakış ya?
Bak gözden gözden çakar.
Değil mi?
Hayvana pek şey etme.
Hindiye bak hindiye. Bak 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 bak. Bak bak. Kulu kulu kulu.
Nasıl şişti bak. Baba şuna bak. Şiş, aslan oğlum benim. Bak nasıl şişti bak.
Nasıl kabarıyormuşsunuz öyle? He?
Kime kabarıyor ama kendine kabarıyor mu?
Kabarama kabarama kel Fatma.
Bak.
Anan güzel sen çirkin. Kabarama kabarama kel Fatma. Anan güzel sen çirkin. Kabarama kabarama kel Fatma.
Nasıl şişti bak.
Anan güzel sen çirkin.
Şişti görüyor.
Heh, bunlar çok otluyor. Ördekler böyle ot, otlamıyor.
Nasıl korktu ama değil mi?
He ya. Anam hayvanların mirağı ayrıldı ya.
Vallahi.
Azıcık da bunlar otlasınlar dedi.
Ortasına ya iyisin.
Tavuklar inmedi herhalde aşağı.
Allah değil aralara.
Aralardılar mı?
Bir yarısı inmedi tabi.
İyi kabak heva yedi bizimkiler.
Kabağı da yediler bir tanesini.
Bu asılı olan duruyor.
Duruyor onu. Bağırdım ya.
Onu da, hall onu da halletmişler.
Değil mi?
Etmişler. Olmazsa şey yaparız ya, temizleriz onları da. Önlerine doldururuz. Bir başka zaman.
Bizim erkek ne yapıyor bak.
Ana diyeyim bari o da. Babasına araya hiç yok, hep anasına.
Değil mi?
Vallahi.
Ben o şeyi doldurayım ya.
Haydi doldur. Haydi dolduralım.
Ya sorun kesin oğlum.
Ey!
Durmaz ki.
Eldivenlerini alsana yerden.
Nerede yerde?
Daha yerde eldiveni. Doldur, önlerine diyeyim dökeriz ahıra koyunca. Şurası burada kesiyor hep böyle alıp getirince. Bir boy daha.
Tavuklar burada ya.
Burada mı?
Bir baksana işin var oralarda.
Ha, iyi. Eşinsi nerede?
O da bizim ona dişi gelmez de.
Nasıl uğraşıyor gördün mü şey ördekleri?
He ya.
Bunlar başka bir şey zannediyor besbelli. Görmedi ya değil mi?
Bence. Hı hı. Bence de. Köpek mi sandı acaba onlara?
Ee?
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Ben ne ne sandı? Bayağı da varmış ya.
Bayağı varmış değil mi? Kovaya sığmaz herhalde.
Yok.
Adam bir gün akşama kadar darı kesti burada.
Aynen ne yapıyor?
Ona, onun ağzı da geniş yine iyiymiş.
Sağladın mı? He.
He.
He ya o.
Hadi sağ kolay gelsin.
Eyvallah.
Aha geldi yanına. Aha aha. Yangın Ayşe geldi aha aha yanına. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bunu vuruyorlar vuruyorlar. Geldi onu emdirecek koya şimdi. Çiçek! Yürü! Ben nasıl alacağım akşamdan? He? Yürü! Bak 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 bak. Yürü bakayım. Hemen dönüyor arkasına. Sıcakladınız mı? Çok mu sıcakladınız? Hele. Anasının peşinden nasıl gidiyor hele. Hele. Eme eme gidiyor. Emişe emişe gidin hadi bakalım. Aha arkaya bak arkaya. Gördün mü? Gir. Çiçek yürü. Çiçeği öne kat öne. Çiçek gidiyor arkadaşlar. Onlar hepsi gidecek şimdi. Yıldız sen nereye? Bak şimdi. Onların başkomutanı Çiçek. Bak. Hiç daha gerisini kovmaya gerek yok bizde. Ben şimdi girebiyi toplayacağım buradan. Peşlerine ben de gideceğim. Tavukları bekleyeceğim ama biraz. Tavukları yakın saldık. Hindilerin sesi geliyor zaten.
Kabağı salladı yukarıda yıldız. Tavuklarımız da indi aşağı doğru. Bunlar da kurumuşlar şu usta. Buna yollayacaktım ben. Olur mu da?
Ben ne bileyim ya. Bu çuvalda kurumuş bunlar.
Kurumuşlar vallahi.
Allah Allah.
Evet, çürüdü bak biz kırarken. Bir işi o gün hallettin mi her işi? Yarım iş bırakmayacaksın.
O gün halledeceğim ya.
O gün olacak. Ben aslında saate orada dedim toplarken. İç edeyim dedim, fırına bırakalım dedim. Sen de evde yaparız dedim. Malları bağladık arkadaşlar. Öğlen ezanı okundu. İçeri dedim girmeden bunu halledeyim dedim. Ama maşallah kelleler nasıl?
Güzel.
Harika. Şöyle bırakayım da tohum bırakalım belki, biliyor musun?
Bırak ya sen. Bırakmam diyen var. Sen nasılsa ne yap.
Ee,
<clears throat>
anam bir korktum şirin ezecek diye ördeklere. Bir korktum.
Nasıl boynuz atıyor görüyor musun bunlara?
Ne san, köpek mi sandın bunlar?
Köpek mi sandın acaba?
Ne bileyim ben, köpekler var.
Vallahi ben, ben de anlamadım da.
Köpekleri kovalıyorlar yani öyle. Ben de kendimi gölgeye attım buraya.
Ama burada iyi oldu ya. Serin yine güzel.
Serin burası. Aşağılarda durulmuyor.
Yok.
Bugün havalar çok sıcak. Karadeniz bugün yanar, yarın yavar. Hiç belli olmaz.
Bir gün yağardı, bir gün yanardı.
He. Bir bakmışım biraz sonra bulutlar. Eskiden yemeci olurlardı darılara. Şimdi kelliyi kırıyorlar. Ottukları yerde herkes yapıyor. Eskiden böyle değildi. Bebek yuvarlardı, cuğul yaparlardı.
Tabii onu da bilen vardı yani eskiler.
E?
Eskiler varsa bilen vardır yani.
He.
Çorbalı tam da böyle karışık yine çorbalık değil mi?
Çok güzel.
Kalan darımızı da bundan olmaz.
Ama bundan hırın darısı olmaz da.
Daha olmaz.
Yok.
Olsun be, biz ne yapalım?
Biz de dövme mısır dövdürüyor.
He. Mısır dövüyoruz. Onu da parayı alırız.
Dövme mısırı mı?
Onu diye.
He.
Fırın darısını.
Bundan onu da yaptırık Melek.
Burada bir bakalım geride darımızı bir alalım da.
Bunları serelim kurusun değil mi?
Kurusun abi, güneşe bırakacağım abi. Çuvalın üstüne bırakayım güneşe.
Daha var, bayağı var.
Çuval yaramadı. Zor gettim aşağıdan.
Sen mi getirdin onu?
Kim, kim geçecek, ben gettim tabii.
Ana ben getirdim sana diye bunu ya.
Esas mı?
Ben de ne zaman getirmişim bunu diye.
<laughs> Sen malları bağlarsan ben onu vurdum omuzuma. Sana bir şey demedim.
Melek sen böyle şeylere zorlama.
Ne yapayım?
Çuvallara zorlama sen. Ben varım burada.
Gümüş abim da böyle darıyı yapmış. Oturmuş aa bunları al şeyle baltayla ince ince doğruyordu. Herhalde kışın yallık yapacak bunu.
Olmaz ya.
Yal yapıyorlar yani.
Melek onlar hayır gelmez ya.
Sıcak suyuna. Ha. Aa, bunlar süt darıydı işte. Ama kurumuşlar şeyinde.
Çekmiş.
Çekmişler. Olsun kurusun. Ne yapayım? Yapacak bir şey yok artık.
Ya bayağı da varmış ha mısır değil mi? He, bayağı işin var senin ya.
İş olsun şurası. İşten korkmayacağım. Yeter ki sağlık olsun.
Önce sağlık vallahi gerisi hikaye.
Evet. Bayağı da saçı varmış.
Melek Hanım bizim buralarda hava sıcak. Senin oralarda nasıl?
Bizim burası serin.
<laughs>
<laughs> Burası serin diye buraya yoktum ya. Sabri'nin mallarını çalması geliyor. Pa, pa.
Geliyorlar mı acaba?
Dağca gelmez onlar bile.
Saat üçte minci kimse gelmiyor.
Onlar saat üçte mi gelmezler.